Bu anayasa değişiklik tabiri çıktıktan sonra neler yaptığımızı anlatmalıyım ki bir bütün içerisinde sunmak daha sağlıklı olacaktır.
Peki, sorumda cevabı içinde olacaktır.
İçinde olacak. Şimdi Cumhurba bir defa biz burada yanımda da getirdim tek tek orijinalinden okumak için elli dokuz maddedeki bütün değişiklikleri orijinal halleriyle inceleyip ne yazıyor, gerçekten neyi talep ediyorları, neyi vurgulamaya çalışıyorları, yanlış vurguladıklarını, hukuki yaptıkları yanlışlıkları da dahil olmak üzere tek tek belirledik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın öncelikle yaptığı bu işte anayasa tartışılmalıdır. Ee, rahmetli Turgut Özal'ın tekniklerinden biridir. Topluma tartışacak bir şeyler ver. İçinde biz de şu anda yapıyoruz onu. Toplum bunu tartışırken vatandaşın işte midesi boşmuş, sıkıntı çekiyormuş. E, toplumun esas problemlerinden uzaklaştırma tekniklerinden biridir bu. Hı hı. Ama biz bütün buna rağmen önümüzde bir anayasa değişikliği var. Yeniden Refah Partisi olarak biz burada neyi yanlış görüyoruzu net belirlemek için varsayımlardan, suizanlardan, öyle mi demek istemişlerin çok dışında madde madde yapılan yanlışlıkları, hukuksuzlukları Türkiye'yi sıkıntıda nereye sokacağını tanımladık. Ve hepsini de piyasaya sürmediler maalesef. elli dokuz madde var elimde. Ama mesela çok çarpıcı bir şey söylemek istiyorum. Onunla başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ki Cumhurbaşkanı şöyle seçilir maddeleri dahi yanlıştı. Madde on ikide çok müşahhas olarak diyor ki geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki adayı, daha doğrusu adayların müracaat edeceği şu saatten sonra yeni bir adayın müracaatı kabul edilmez. Birinciden ikinciye giderken kabul edilmez. Yani diyelim ki iki aday seçime girdi on dört Mayıs'ta, yüzde kırk altı kırk sekiz arasında aldılar. O arada da fazla alan, hepimiz insanız değil mi? Rahmeti Rahman'a kavuşsa ikinci alternatifi yok, yedeği yok. Nasıl olacağı belli değil. Yani bu sefer daha az alan biri çok daha rahatlıkla e, şey, e, Cumhurbaşkanı seçilebilirdi. Bizim e, ortaya attığımız fikir, seçime girerken de onu söyledim. Amerika'daki gibi başkan ve başkan yardımcısı beraber aday olmalıdır. Neden? Hepimiz insanız, hak baki olduğunda ne olacak? Şimdi burada bununla bağlantılı olarak, şimdi hükümetin elinde işte yüzlerce hukukçu var. Herkes e, öyle bir dolaşıyor ki yani Pozlarından geçilmez ama yaptıkları hukuksuzlukları, yanlış cümleleri ve anlamı yanlış yere çıkacaklarından birinden başlamak istiyorum.
elli dokuz tane yapmayacağız değil mi? <laughs> Birine örnek vereceksiniz.
Birini vereceğim ama birkaç tanesini vermeliyim ki anayasayı tartışıyoruz değil mi? Ya öyle önemli yanlışlıklar yapmışlar ki, tenakuzlar var ki e bunu yeniden Refah Partisi olarak biz söylemeyeceğiz. Televizyon ekranlarından söylenmeyecek de ne zaman söylenecek?
Önemli başlıkları alalım tabii ki.
Tabii ikinci oylamayı hak kazananlar diyor. Diyelim ki bir, bir parti yüzde kırk sekiz aldı. Geriye kalan bütün partiler yüzde on, yüzde dokuz, yüzde sekiz, yüzde yedi aldı. Bundan sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Burada diyor ki eğer herhangi bir sebeple, sağlık sebebi, ölüm sebebi ya da herhangi bir sebeple o yüzde kırk sekiz alan seçime girmezse ondan sonraki gelen iki kişi ikinci tura katılır. Yani yüzde on alanla yüzde dokuz alanı yarıştıracağız. Onlardan bir tanesini Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Yani bütün Türkiye'den yüzde on alan biri ya da yüzde dokuz alan biri belki ikinci turda seçilecek. Böyle bir kanun olur mu? Dolayısıyla mutlaka Cumhurbaşkanlığı seçimi eğer böyle devam edecekse Amerika'daki gibi yardımcısıyla beraber olmalı. Bunun önemi nedir biliyor musunuz? Bir başka maddede de karşımıza çıkıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı iktidardayken Allah gecinden versin, böyle bir şey arzu ettiğimiz için telaffuz dahi etmiyoruz ama hepimiz insanız değil mi? Rahmete kavuştu. Eski düzende kırk beş gün sonra yardımcısı seçime gitmek mecburiyetinde. kırk beş gün sonra. Ama bu kırk beş günde dahi o zaman itiraz etmiştim. Cumhurbaşkanının bütün yetkilerine sahip olur diyor. Peki sahip olacak kişi kim? Seçilmemiş biri. Cumhurbaşkanının atadığı biri. Hı hı. Seçilmiş bir cumhurbaşkanının seçilmemiş yardımcısı Türkiye'nin kaderine kırk beş gün hükmedecek. Bu değişimde bunu düzeltmelerini beklerdim. Öyle yapmamışlar. Hı. Eğer diyor bu seçime bir yıl yaklaştıysa o seçilmemiş kişi, kendisinin atadığı kişi bir yıla kadar Türkiye Cumhurbaşkanı olabilir. Türkiye'deki bütün anlaşmaları yapabilir, savaşı ilan edebilir, rektör atayabilir. Kardeşim seçilmemiş. Şimdi bu tür bir başka madde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını Sayın Cumhurbaşkanı temsil eder diyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına karar verir. Yani tezkere yerine geçen bir cümle kullanıyor.
Hı hı.
Yani eskiden meclisin olan hak Sayın Cumhurbaşkanı'nın oluyor. Ama seksen yedinci maddede de tam tenakuz var. Meclise karar verme yetkisi, savaşa karar verme yetkisi meclistedir diyor. Birbiriyle ters düşen maddeleri de koymuşlar. Sonra e, hani özlerden gitmeye çalışıyorum ki değerli izleyenler de sıkılmasınlar. Eğer siz Türkiye'deki Hakimler Savcılar Kurulu'nu, Yüksek Hakimler H S Y K dediğimiz şeyi yirmi iki sayısından on üçe düşürmeye çalışıyorsanız ve anayasa üyelerini on yediden on beşe düşürmeye çalışıyorsanız, hani hükümet bunu böyle yapmak istediği için demiyorum ama benim aklıma geleni söylemek mecburiyetindeyim. Sayı ne kadar az olursa iktidar o kadar hükümran olur. Kişileri değiştirdiği zaman Anayasa Mahkemesi'nde az sayıdakiyle hükmetmek başka, on yedi yerine yirmi yedi olsa belki kendisine itiraz edecekler daha fazla olacak. Türkiye büyüyor. beş yüz elli milletvekilinden altı yüze çıkartırkenki gerekçe neydi? Türkiye büyüyor. E, büyüyen Türkiye'de ben niye Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu sayısını on üçe düşürüyorum yirmi ikiden? Niye Anayasa Mahkeme üye sayısını on beşe düşürüyorum? Yani kurumlara daha kolay hükmetmenin sanki yolu açılıyor gibi geliyor.
Peki. Ee, yedi dakikamız var.
Yani
Ee, söz vere vere gitmek istiyorum. Hani e, bir eksiklik olmasın.
olur. Bir daha söz turda ikinci
Bir
Bir sorum olacak.
tabii.
Ee, Türkiye'de İslami kesimin e, anayasayla ilgili yorumlarında bir kesim işte laiklik ilkesine tümden karşı çıkarken bir kesim yıllardan beri şunu söyler. Laiklik anayasada kalsın ancak örneğin işte Türkiye halkının çoğunluğu Müslüman olan laik bir ülkedir gibi bir ibare eklensin derler. Ve bunu e, dile getirirken de işte dünyadaki bazı Hristiyan ülkelerden örnek verirler. Derler bak orada anayasada işte o ülkedeki Hristiyan kimliğe vurgu yapılıyor. Ee, bu kapsamda mesela Yeni Refah Partisi anayasada, ben açıkçası bu arada laiklik ilkesinin çıkarılacağına inanmıyorum ama böyle bir ibarenin en azından anayasa gündemine geldiğinde dile getirilebileceğini düşünüyorum. Yeni Refah Partisi anayasada Türkiye'deki İslam veya Müslüman veya İslamiyet kelimesinin anayasada geçmesini istiyor mu, bu yönde bir talep olacak mı?
dört maddeyle ilgili soruyu da ben tekrar tekrarlamış olayım. Size bırakalım. Önceki sorumu.
Yani anlatacağımı anlatayım, beyefendiye cevap mı vereyim?
Hayır, siz cevabı verin. Ben o arada vakit kalırsa benim de sorum o dört madde gündeme gelirse, dördüncü madde en azından o gündeme gelirse ona tavır yaklaşımınız ne olur?
Onları, onları, onlar, onlar bize dağıtılan elli dokuz madde içinde yok.
Dolayısıyla hükümetin ince bir tekniği bu. Sıkıntı oluşturacak ya da toplumda sıkıntı oluşturacak hiçbir maddeyi yürürlükteki metin ve düzeltilmiş metin diye hazırlamamışlar.
Evet.
Ya da topluma henüz sunmadılar. Yavaş yavaş artıracaklar bu maddeleri. Toplum sürekli seçime kadar konuşsun. Yani cambaza baktırıyorlar bizi. Şu anda yaptığımız da o aslında.
Anladım. Ee,
Seçimden uzaklaşalım. Esas konuşacak şeyleri fakir fukaranın karnı nasıl doyacak derdinden uzaklaştıralım. Bütün televizyonlar da bunu konuşacak gelecekte. İşte hükümetin arzu ettiği bu aslında. Bu önemli, önemsizdir demiyorum ama yasal olarak mecliste bu, bütün bu maddeler didiklenmeli. Yanlış yapanlar, ki birazdan birkaç örnek daha vermek istiyorum. Yani öyle önemli şeyler var ki inanamazsınız.
hı hı.
Dolayısıyla kelimeler üzerinde biz laikliği nasıl tanımlıyoruz? E Erbakan Hocam laikliği e, orijinal haliyle hem inananların hem de inanmayanların e, garantisi olarak gö- gördüğünü ifade etmiştir. Yani o bir kelimeyi kaldırmak iktidarın davranışlarını değiştirmiyor ki. Kelimeye ne anlam yüklediğiniz önemli. Din işleriyle devlet işlerini birbirine çok fazla karıştırırsanız geçmişte yaşadığımız olay ortaya çıkar. Dolayısıyla yapılan işlemler, ha şunu kelimenin altını özenle çizerek söylemek istiyorum. Yani din işleriyle devletin bütün işlerini yöneteceğiz kelimesini burada hiçbir yerde görmedim ben şimdilik. Ama gelecekte olmamış, yazılmamış bir metin üzerinden de şimdi bir şey söylemeyi anlamsız buluyorum. Ama burada biliyor musunuz savaş halinin tanımı yok. Askeriyenin, yani asker üzerinden yapılan bir şeyler var, inanamazsınız. üç dakika, dört dakika onu da anlatmayı arzu ederim.
Ama ben şeyi alamayacağım galiba. Öyle bir olasılıkta yaklaşımınız ne olur?
Olmayan bir şey üzerinden fikir bildirmek doğru değil ki.
Gündeme gelip tartışıldığı için, artı Cumhur İttifakı'nın içinde Hüdapar bunu dile getirdiği için
Onu ama varsayımlar üzerinden yorum yapmamızı istiyorsunuz.
Ama şöyle söylesem bence.
Benim elli dokuz tane madde var. Hazır üzerinden yorum yapacağım, özür diliyorum.
Doğan Bey şöyle sorsam. Tabii ki.
Yorum yapacağım adamların yazdığı, adamların yazmadığı bir şey üzerinden varsayımla yola çıkarsam hataya düşerim.
Onu hiç sormasak, size sadece şunu sorsak, yani siz e, Yeniden Refah Partisi olarak ilk dört maddenin e, değiştirilebileceğini e, kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz desem?
Hayır, niye değişsin?
Ha tamam, yani sorulan buydu bence.
Niye değişsin?
Tamam.
buydu aslında benim de cevabını almak
Yani memleket, memleketin
Hı.
istediğim.
bütünlüğüyle, bayrakla, bilmem neyle bizim ne problemimiz var?
Ha, tamam, gayet iyi.
Anayasada bir İslam ibaresi falan geçmesi gerek var mı? Halkın yani bu kimliğine vurgu yapmak gerekir mi böyle bir vurgu?
Beyefendi, bizim vazifemiz muhalefet partisi olarak bizim önümüze konulan bir şeyi tartışmak.
O onu yaz, yazacak mı? Ondan sonra söyleyeceğimiz lafın anlamı var. Bir şeyden kaçmıyorum söylerken ama olmayan şeyleri tartışarak varsayımla yola çıkmıyorum.
Yok zaten ilk
Benim
Anladığım
dört maddeyi
benim
kadarıyla
tartışmadığını söylediniz.
konuşma tarzım,
anladığım kadarıyla hani sizce,
O yeterli bence.
benim benim konuşma tarzım, benim konuşma tarzım hep şu yanlış, şu sebeple yanlış, işte yazmışları size göstermek.
hani orada yazılır mı yazılmaz mı? Sizce ihtiyaç var mı diye.
Dolayısıyla burada savaş halinin tanımı yok. Yok. Askerlere diyor ki askeri mahkemeler kurulamaz. Ne zaman kurulabilir? Savaş halinde kurulabilir. Peki bizim ordumuz şimdi e, Suriye'de, Irak'ta, orada askeri mahkeme kurulacak mı, kurulmayacak mı? Askeri bir olay oldu. Asker şahit mahkeme kurarak birine ceza verecekse verecek. Ama bu savaş değil mi diyeceğiz? Bunların tanımı yok. Ola, sıkı yönetim bize verilen elli dokuz maddede, piyasaya sürdükleri elli dokuz maddede sıkı yönetim tabiri kaldırılmış. Yerine olağanüstü hal diyor. Olağanüstü hal nedir? Tanımı var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla mesela sık, e, bu olağanüstü halin e, maddelerinden biri de ağır ekonomik bunalımın ortaya çıkması. Ya bundan daha fazla ağır ekonomik problem mi var? yüz on milyar dolar her sene dışarıya açığım var. Halk yerde sürünüyor. O zaman olağanüstü hal mi ilan edeceğiz şimdi? Dolayısıyla olağanüstü halin ekonomik şartlarda, hangi ekonomik şartlarda ilan edilmesine gereken tanımı da yok. Başka bir şey daha yok. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'na Sayın Cumhurbaşkanı maddeleri hazırlayacak olan kişi değil mi? Yanına Genelkurmay Başkanı'nı çağırıyor ama iki, iki önemli kişiyi çağırmıyor. Savunma Bakanı'nı çağırmıyor, İçişleri Bakanı'nı çağırmıyor. Gündemi belirlerken bunları çağırmıyor. Milli Güvenlik Kurulu toplandığında sahada görev yapan jandarma komutanlığı yok, biliyor musunuz? Jandarma Komutanlığı Milli Güvenlik Kurulu'nda yok. Doğu, Güneydoğu'daki olayların hepsi jandarma arazisinde gerçekleşiyor. Bu nasıl Milli Güvenlik Kurulu olacak? İçişleri Bakanı Milli Güvenlik Kurulu'na katılan kişi. Ama milli güvenlikteki maddeleri belirlemek için Sayın Cumhurbaşkanı'nın davet ettiği kişi değil. Çağırmıyor. Kimi çağırıyor biliyor musunuz? Kendi atadığı yardımcısını çağırıyor. Kendi atadığı Genelkurmay Başkanı'nı çağırıyor. Genelkurmay Başkanı'nı atar diyor. Askeriye içinden atar demiyor. Burada bunlar geliyor. Esas tartışılması gereken maddeler bunlar. Ama işte toplumun hassas olduğu yerlere çekilmek isteniyor.
Daha maddelerde o yok. Başörtüsü yok, kız erkek ayrımı yok.
Aslında tam da bu, e, yani konuşulan da söylenen de bu.
Yani yok.
Mesela bir başörtüsü e, yasal güvence, anayasal güvence ön plana çıkarılarak e, mesela bu maddelerin, saydığınız bütün bu maddelerin kamuoyunda tartışılmasının önüne geçip e, aslında sadece başörtüsüne yasal güvence değiştiriliyormuş ve oylanıyormuş algısı e, yaratıldığında arkada bir sürü şey de geçmiş oluyor.
Ben burada o dediklerinizin değerli Fikret, Fikret Bila Beyefendi'nin de konuştuklarından hiçbir tanesi servis edilenlerin içerisinde yok.
Peki şimdi reklama gideceğiz.
Bunu ne zaman yapacaklar? Herhalde peyderpey toplumu seçime kadar konuşturmak isteyecekler. Bu durumda değerli kardeşimin görüşüne katılıyorum. yirmi iki yıldır AK Parti isteseydi bunu yapamaz mıydı? Evet. Ama sergiledikleri cümle şu: faşist evren iktidarının hazırladığı bu anayasa yerine biz halkın istediği, ya halk bunu istiyor mu? Bu kadar karışıklığı istiyor mu? Kimse sormuyor. Halk bunları biliyor mu? Benim söylediğim bu dar çerçevede söylediğim maddelerin ülkeye zarar vereceğini biliyor mu? Cumhurbaşkanlığı seçimindeki